Ver çantanı.
Arkası pis. Onu şöyle koymuyorum.
Tamam, ver bana, ver bana. Herkese merhaba. Yeni bir günde yine sizlerleyiz. Bugün Kıbrıs'ta pandemide vakit nasıl geçiyor, bir günümüz ortalama olarak nasıl geçiyor size onu göstereceğim. Buradaki durumlar nasıl, biraz onlardan bahsedeceğim. Bugün aslında bayağı yoğun bir gün. Ee, önce tırnak yaptıracağız. Sonra e, dans ekibinden diğer hocalarımızla buluşup yeni dönemi planlayacağız. O arada biraz da gidip e, ev alışverişi, mutfak alışverişi gibi şeyler yapacağız. Hepsini size göstereceğim. Burada durumlar nasıl, kafeler, kuaför salonları, tırnak salonları ve diğer mağazalar.
Orada görünüyor.
Onlardan bahsedeceğim. Şöyle konuşacağım galiba. Artık böyle konuşacağım. Şimdi e, tırnaklarımızı yaptırdık. Özce hala yaptırıyor. Julia'ya geldik. Yaklaşık bir senedir hep Julia'ya geliyoruz biz. Yani benim vloglarımda gördüğünüz herkes, mutlaka bütün kızlar Julia'da tırnaklarını yaptırmıştır. Bir senedir bağımlısıyız gibi bir şey. Şimdi aşağıya yazacağım. Eğer Kıbrıs'taysanız siz de buraya mutlaka gelin ve tırnaklarınızı yaptırın. En iyisi. Harika. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Allah.
Şimdi tırnaktan çıktık. Tekrardan ellerimi göstereceğim. Biz şimdi bir hafta böyle ellerimize baka baka dolaşacağız hepimiz. Yaptırdıktan sonra. Ee, içerisi çok güzeldi. Herkes maskesini takıyor. Her şey tek kullanımlık. Eldiven takıyorlar. O yüzden içimiz çok rahat gittik. Zaten burada şey yapıyorlar. Ee, bütün dükkanlarda girerken isim, soyisim ve telefon numarası alıyorlar ve ateş ölçüyorlar. Hani olası bir duruma karşı, hani atıyorum senin gittiğin gün biri korona çıktıysa seni arıyorlar hemen. Hani e, böyle böyle korona çıktı, istersen doktora git gibisinden herhalde. Öyle anladım yani olayı ben. Şimdi Alseven'e gidiyoruz. Orası da Hatay dürüm, yani normalde Ocakbaşı ama Hatay dürümüyle meşhur.
Bizim Hataylı arkadaşlar en iyi Hatay dürümü orada yediklerini söylemişlerdi. Şimdi oraya gidip Hatay dürüm deneyeceğiz bakalım.
Seray Selan.
Seray.
Selan.
Seyran.
Bir tane telefon numarası var mı?
Şimdi e, bin bir çeşite geldik. Biraz plastik ve e, karton ıvır zıvır alışverişimiz var. Burada zaten genelde mister Pound ve bin bir çeşitçiler, yani böyle bir ne denir buraya? Bir milyoncu gibi denebilir.
Hı.
Bir milyoncu gibi.
Japon pazarı tarzı.
Onlar var. Onlar hep yan yana oluyor genelde. İkisine de bakacağız. Ivır zıvır bir şeyler alacağız. Size de göstereceğim buraları zaten. Bu ne be? Bir tane ondan alalım. Çatalımız var. Bardak bardak istiyorum. Heh.
Bardak basit.
Şu. Abi
Küçük ya bunlar. Ne bunlar ya?
bu şat bardağı bildiğin. Türk kahvesi bile konulmaz ki, erir bunlar. Onu mister Pound'dan alırız olmadı. Bunun bir fiyatını da öğrenelim de. on liradan fazlaysa almayız.
Merhabalar.
Merhaba. Bak bunlardan. İki al bir deymiş. Şunlardan alalım işte.
Ee, ben sen tabii kahvenin için al ama onlar e, su mu böyle devamlı içerken sızdırıyor.
Eriyor. Bunlardan alalım o zaman. İşte bir tane ondan, bir tane ondan alalım. İki al bir de yapsınlar. Zaten on lira değil mi?
Hı. Hı.
Azıcık mister Pound'u da göstereyim şöyle.
İstifade. Aynı şeyin zaten.
Gerekli, gereksiz her şey var burada. Aklınıza gelebilecek her şey.
Gereksiz bir şey mi istiyorsunuz? Buyurun.
Gerekli bir şey mi istiyorsunuz? Buyurun.
Buradan çıkın.
Parti malzemelerine bakın. Burada aklınıza gelebilecek her şey on lira. Görüyor musunuz? Burada da kostümler, ıvır zıvırlar. Bu sene Halloween'de yapamayız ya. Halloween olsa buradan böyle ıvır zıvır alıyorduk. Çok keyifli oluyordu. Makyaj falan yapıyorduk hani en azından. Veya maske.
Çok güzel öpeyim.
Mwah, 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 mwah. Öptüm sen.
Ne yapıyorsun?
Çok özledim. <laughs> İyiyim siz.
Çok güzel olmuş.
Bebeğim taş gibisin.
Çok özledim.
Hadi yolunuza dönün.
Gerçeksin. Gerçeksin.
Gerçekten.
<laughs> Sen de gerçek tarafla.
Tamam o zaman gidiyoruz.
Ben zaten gerçek biliyorum, beni gördün.
Ee, Yurdanur?
Eh.
Beni mi çeker? <laughs>
Ana buraya geldi.
Nereden geldi?
Oo canım.
Kız araba çarpacak. Tersten biniyor. Hoş geldin.
Merhaba. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Canım benim.
Çok özledim sizi. Daha çok.
Siz de görüşmüyorsunuz bayağıdır.
Biz
Evet.
Ha.
geçen haftadan beri
Çok olmuş, çok. Her gün görüşen insanlar için.
Evet.
Kız bir ay oldu görüşmeyeli.
Değil, bayağı oldu.
Bir ay oldu oldu.
Çekil.
Çekiyorum. El salla.
Çok özledim ki seni.
Biz bayağıdır görüşmüyoruz. Özce ile yaklaşık altı aydır.
Bir de bizim şeylerimizi özledim ben.
Benimle de bir ay oldu herhalde.
Giydiklerimizi özledim ya.
Bir aydır görüşmüyoruz.
Şimdi artık gideceğim. Hiç görüşmeyecek değil. Yoksa ne zaman gelecek?
Ay bakalım, belli değil o işler daha. Ayarlayacağız.
Gitmeyin, inşallah kalırsın.
Çok özledim.
Yoksa kesin gidecek.
İki, iki üç hafta önce biz bir ay oluyor ama.
Oluyor oluyor, bir hafta oldu.
Benim zaten stajım var.
Özce burası ne? Eskici gibi bir şey mi? Ay ne kadar güzelmiş fotoğraflar falan.
Evet. Bu fotocu.
Fotoşık.
Fotoğrafçı. Nereden çıktı o?
Evet.
Hatırlamıyorum.
Bir, bir tane deri şeyim vardı. Pantolonum.
<laughs> Şey biliyorum ben,
Sanki.
Orada.
şey gibi.
Doğum gününde giydim.
Hatırlıyorum, bunu da ben almıştım.
Saten. Buna uysun diye.
Çok güzel olmuş.
Evet.
Çantasını ben aldım Nisan'ın.
Evet. E, çok beğenerek takarım.
Yılbaşı hediyesi.
Hem kışta olur hem yazda.
Aha.
Aa, maskemi arabadan.
Var bende fazladan, gel.
Var mı?
Fazladan var aha. Buralarda işte nereler? Girne Kapı, Surlar İçi, Arasta. Hepsini söyledim, bütün isimlerini.
<laughs>
Şimdi bana okulları anlatın siz. Okullar nasıl oldu?
Ee,
Okullar kapandı.
Liseler.
on beşinde yoksa on
hayır.
Biraz bağırın, sesiniz gelmiyor.
on Mart iki bin yirmi
Onun...
kapandı.
on Mart'ta okullar kapandı.
Hı hı.
Sonra e, ondan sonra biz online eğitime, evet online eğitime geçtik.
Siz online'a geçtiniz. Siz de yani şimdi Nisan özel okulda okuyor. Yurdanur devlette.
Evet. Devlet.
Şey, sizde E B A gibi bir şey oldu mu? Yaptılar mı? Hani Türkiye'de E B A T V vardı ya televizyondan.
Var evet.
Yapmaya çalıştılar aslında ama yapamadılar.
Yaptılar canlı yayın evet. Ama kimse katılmadı. Bir şey olmadı.
Evet.
Siz <laughs> online mi yaptınız?
Yani biz biz hep online yaptık. Yani nasıl diyeyim? Şey, özel programlar yapıldı
Hı hı.
Teşekkür ederim.
e, online dersler için. Öyle yaptık yani.
Biz yapmazdık canlı yayın falan.
Onlar devlet okulları.
Biz daha yeni başladık şimdi.
Evet.
Şimdi şu anda yapıyor musunuz online eğitim, okul?
Ciddiye alın. Evet şu an yaparız. Evet. Zoom'dan falan yaparız.
Evet.
Hocalar yapıyor yani.
Evet.
Hı hı.
Hı hı.
MapNet var. Oradan da yaparız biz.
Ya Türkiye'deki gibi oldu yine. Özeller kendi programlarından, devletler de Zoom'lar üstünden yaptı.
Evet. Ama yani devletler de şimdi özelleri gördüğü için kullanmaya başladı.
Hı hı, kullanmaya başladılar.
Biz aşırı yani ciddi derecede iki ay boyunca yaptık. Hatta sonra deneme sınavlarına girdik, bitirdik. Devletlerde öyle bir şey olmadı.
Yo biz daha hiç sınav yapmadık.
Siz e, geçen dönem yapmadınız, bu dönem başladınız değil mi?
Evet geçen dönemde işte sınıfı geçme gibi bir şey oldu. Şu an on ikinci sınıfım. on birde oldu bu olay.
Hı hı.
onuncu sınıfta karnım nasılsa on bire de onu yüklediler.
Aynısını, onu yüklediler.
Yani bizde böyle şey oldu, sizde de öyle oldu galiba. Yani beşin altı ortalaması beşin altında olan
Hı hı.
Evet.
bedelli geçti.
Hı hı.
Hı.
Direkt geçti.
Yani bedelli geç dediğim geçti ama on, onuncu sınıf, mesela ben onuncu sınıftım geçen sene. onuncu sınıfın konularını tekrar o sene on birinci sınıfta görecekti ve sınava girecekti onlar. Öyle bedelli yani geçti.
Hı, anladım.
Şimdi gene online başladık.
Ka- ne zaman? on ikisinde açacaklar galiba okulları değil mi?
on iki Ekim'de. Birinde açacaklardı.
Sonra gene ertelendi.
Sonra evet gene ertelendi. on iki Ekim'de açılacak.
Seçim olacak. Seçimden sonra bence gene ertelenecek zaten.
Yok.
Bence ertelenecek.
Kapılar kapalıdır.
Ama seçim olacak ya yeni.
E gene de.
Bakalım on iki Ekim'i bekleyiniz. Dın dın dın.
Evet. Açılsın artık.
Dansımız da açılıyor.
Pazartesi başlıyoruz.
Evet. Sonunda.
Hı.
Tripoda tut istiyorsan.
Yo böyle iyi. Işık güzel geliyor. Lara çok hareket etme, senin gölgen şey yapıyor beni. Ha, tamam. Şimdi bir grup kızları bıraktım. Diğer grup kızlarla buluştum. Yine kahve içeceğiz. Böyle. Yani akşamı öyle yaptık. Lara gözükmüyorsun. Olmuyor, yok. Heh, oldu şimdi.
Şimdi eve geldim. Ee, saat dokuza falan geliyor. Çok yoruldum bugün. Gerçekten yorucu ve uzun bir gündü. Ee, ama güzel bir gün geçti aslında. Şimdi siz videoyu izlerken diyebilirsiniz ki bunlar ne kadar rahat, o Kıbrıs'ta pandemi yok mu gibisinden. Ama buradaki insanlar gerçekten bu işi ciddiye alıyorlar ve e, içim çok rahat o yüzden benim. Hani ben zaten kendi önlemimi alıyorum ama e, karşımdaki insan da gerçekten önlemini aldığı için çok daha rahat edebiliyorum burada. Mekanlara girerken herkesin telefon numarası alınıyor, ateş ölçülüyor. E, kesinlikle maskesiz sipariş veremiyorsun. Her yerde işte o şeylerden var, plakalardan var, mesafeli oluyorsun. Zaten biz her zaman dışarıda oturmayı tercih ediyoruz gittiğimiz yerlerde. Hava hala çok güzel. Ee, o yüzden Kıbrıs'ta pandemi çok daha rahat geçiyor bizim için. Ee, Türkiye'de de ne kadar istediğin kadar önlemini al ama e, nüfus çok daha yoğun olduğu için, insanlar herkes dışarıda olduğu için ister istemez insan geriliyor. Burada en azından öyle bir şey yok. Ee, daha az insan var. Şu anda bütün öğrenciler de gelmediği için çok çok daha düşük bir nüfus var. O yüzden bence şu anda burada pandemi çok güzel geçiyor. Ee, içim daha rahat olarak geçiyor. Hani kendi önlemimi alıyorum, karşımdakinin de önlem aldığını bildiğim için çok daha rahat ediyorum. Ee, gözlemlerim bu şekilde. Siz de zaten videodan göreceksiniz. Ee, son olarak da tabii ki de kapanışta kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Şeyi, zili açmayı unutmayın. Bildirim gelsin size videom gelince. Bir de beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.